İnsanları mutlu etmenin en tatlı yolu lokmacı Niyazi Dumlu. Haftanın lezzeti meşhur Türk lokması ile başlıyor. artık her alanda olduğu gibi lokmaların üretiminde ve satışında da artık karşımıza çıkıyor. Şimdi Şakir Usta'ya dönüyorum. Şakir Usta, sizi ben kısaca tanıyabilir miyim? Adım Şakir Güsteroğlu. Peki Şakir Bey, bize makinalarda lokma nasıl yapılır anlatabilir misiniz? Normal şekilde lokma makinemiz şu, gördüğünüz makinemiz. Makinemize hamuru buradan döküyoruz, bu şekilde döküyoruz. Evet, izleyelim. Tamam. Şakir Usta dakikada kaç tane lokma düşüyor acaba? Dakikada normal şekilde lokma 40 tane düşüyor. Ee, şimdi artık lokma sevenler bunu evlerde yapamayacaklar mı? Yapamayacak. Normal pastanelerden lokma alacaklar. Peki biz şimdi Niyazi Usta'ya dönüyoruz. Niyazi Usta gördüğünüz gibi artık makinalarda bu tip lokmalar e, yapılıyor ama e, ekranları başında bizleri izleyen özellikle ev hanımları evlerde bu lokmayı nasıl yapacaklar? Valla şimdi parası olmayan mecbur yapacak. Yani parası yoksa tatlı yemeyecek mi? Ben diyorum ki Türk halkım ve tüm Karadeniz tatlı yesin, evinde de yapsın. Şimdi onun tarifini de ben vereceğim hem de yapılışıyla birlikte efendim. Evet sevgili seyirciler ekranları başında özellikle ev hanımları dikkat. Lütfen kağıdı kalemi elinize alın ve birazdan Niyazi Usta'nın ev yapımı o lokma tarifini lütfen not edin. Niyazi Usta nereden başlıyoruz? Önce tarif diyorum efendim. Evet önce lokmanın tarifi. 1 kilo baklava lokun 50 gram yaşmaya 30 gram toz şekeri Mayayı ılık suyla tutuyoruz. Hamuru parmağı ısıracak kadar sıcak suyla yoğuruyoruz efendim. Hamurun cıvıklığını gösteriyorum kameraya. Böyle bir cıvık bir hamur. Püf nokta zaten cıvık hamur kızgın ya efendim. Kaşık, şeker kaşığı. Şeker kaşığını kullanıyoruz. Su kullanıyoruz. Yağ değil burada efendim. Gözlük mutlaka kullanın. Göz, gözünüze yağ sıçramasın. Çünkü yağ bayağı kızgın olacak. Başka tarif bu kadar efendim şerbetini sonra anlatacağız. Şimdi nasıl yapılacaklarını ufak bir tencere azıcık yağ koyuyorlar. Böyle böyle indiriyorlar efendim. Böyle bu vaziyette. Her ev hanımı evde bunu yapabilir efendim. Evet. Ya oldukça kızgın galiba. Ee, ne yani avucunuzla nasıl atıyorsunuz? Bir tekrar bir tekrar misiniz? bir daha böyle ev hanımlarına rahat yavaş yapacağı Yağın içine su kaçırmıyorlar efendim. Böyle tek tek. Sonra usta olduktan sonra böyle böyle yapıyorlar. Şimdi biraz sonra zaten lokmanın kol bastısı gelecek. Evet çay tivi aracılığıyla lokma kol bastısı gelecek efendim. E, sayın seyirciler haftanın lezzetinde Lokmacı Niyazi Usta ile birlikteyiz. Şimdi Lokmacı Niyazi Usta'nın o meşhur şovu geliyor efendim. Lokma şov. Evet şimdi şunu çıkarı çıkarmaz hemen ona başlıyoruz. Tabi bu kızarırken ben bir iki detayı daha anlatayım izleyenlerin efendim. Şimdi bu lokmayı illa da şerbeti atmanız gerekmiyor efendim. Evet şerbeti tarifini yapıyorum burada efendim. Ballı lokma dediğimiz işte balı bu burada efendim. 1 kilo şeker, 500 gram su, çok az limon atıyoruz efendim. Şerbet soğuk oluyor, lokma sıcak oluyor efendim ve evde şerbet yok. Bu lokmayı alıyorsunuz bu vaziyette üstüne pudra şekeri ekliyorsunuz. Evde beyiniz şeker hastası yahutta hanım şeker hastası, çocuk şeker hastası. Bunun üstüne azıcık tuz ekliyorsunuz. Bu sefer de çayı demliyorsunuz. Harika bir lezzet oluyor. Tabi bunu çikolata sosla, çilek sosla da ödüllendirebilirsiniz efendim. Şimdi ne geliyordu o? Şovumuza başlayalım evet. isterseniz. Lokma kol bastısı geliyor. Kimin için geliyor? Çay izleyenler için geliyor. Teknoloji çıkmış. Dakikada 60 tane 100 tane. Ben de Allah'ın makinasıyım. Ne yapayım sayın izleyiciler. İşte. <laughs> Niyazi Usta çocukları gördüm ben de kıskandım. O yaptığın muhteşem lokmadan ellerinle ben de tatmak istiyorum. Kıskandırmadan önce bizi izleyen tüm Çay TV izleyenleri Lokman Niyaz bu kadar seviyor ve Lokman geliyor. Son derece mükemmel ellerine sağlık. Sayın seyirciler haftanın lezzetini burada noktalıyor. Sizlere veda ediyoruz efendim. Gerçekten muhteşemdi. Evet efendim. Gerçekten muhteşemdi. Şimdi Niyazi Usta bize hemen bir mail var. Onu ben size okumak istiyorum. Emine Atay göndermiş. İstanbul Beşiktaş'tan üniversite öğrencisi. Diyor ki Niyazi Usta'nıza sorar mısınız diyor. kendisine özgü bir tatlı çeşidi var mı diyor. Kendime özgü derken kendi icatlarım var evet. efendim. Hı hı. Evet. işte resimli baklavalar. işte uluslararası 500 tepsi imza attığım işte Amerikan Başkanı'nın eşinden, First Lady'den ve ülkemizden işte rahmetli Özal'dan teşekkür. Cumhurbaşkanımız işte 9. Cumhurbaşkanımız altın madalya. Bir sürü ödüller aldım, plaketler aldım. Konuşan baklavam var. Sonra Yetim Paşa diye Kemal Paşa tatlısına alternatif bir tatlı icatım var. Ekonomik şeyinden dolayı onu piyasaya süremedim. Evet. İcatlarım ve yeni tatlı lezzetler lokma çeşitleri ve tatlarıyla gelecek efendim. Beni izlemeye devam etsinler efendim. Peki e, bu icatlarınıza destek bulabiliyor musunuz? Destek maalesef olmuyor. Tabii destek bulmak çok zor. Çünkü icat ettiğin şeye destek o zaten Yetim Paşa ya da öteki bakkalar yürürdü. E, bulunmuyor maalesef böyle işte sponsor gibi bir şeyler bulmak çok zor. Evet. E, Niyazi Usta isterseniz e, Amerikan e, Başkanı Başkanlığı şu anki Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'ın ödülüne geçmeden önce size verdiği o teşekkür ödülüne geçmeden önce Türkiye'de 9. Cumhurbaşkanı e, Sayın Süleyman Demirel'in e, o e, enteresan diyaloglu o altın madalyası ile ilgili sohbetimize başlasın. Biz o ödülü e, istersen evet. önce bir ekranlara e, izleyicilerimize evet, baksın. Çok ödülümüz var ama evet. sadece ben iki tane getirdim çay TV için getirdim. Sizin için getirdim. Çok teşekkür ederim. Çay TV izleyenler için getirdim. Yani sizin devamlı diyorsunuz dünyanın en ünlü deyince şimdi bir dediğin kelime oturması lazım. Hı hı. İşte efendim kameraya gösteriyorum. Dünyanın başkenti Washington'da ne diyor? Wait Jose evet, Washington Beyaz, Beyaz Saray'da. Güzel evet, Antetli. Beyaz Saray'dan Lokma Hillary Clinton'la. Evet. evet. Hillary Clinton tarafından verilmiş bir teşekkür bu izleyenlerimize ve e, Çay TV izleyenlerin tüm insanlara ben Amerikan ayranı değilim. Ben sadece Türk misafirperverlerini göstermek için yaptım. Onlar da nezaket gösterdiler. Sağ olsunlar. Böyle bir teşekkürü gönderdiler bana. Ve ardından e, tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti ve yüce makamımızdan Cumhurbaşkanlığından Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde herkese de nasip olmaz. Tabii bu da ayrı bir gurur. Ama bir evet bu da 9. Cumhurbaşkanı'ndan aldığım bir altın madalya. Ben ona bir dokunabilir bu, miyim? Göre, <laughs> son altındır efendim. Evet. Böyle yüce makamın forsu da var efendim. Evet, sayın seyirciler, elimde görmüş olduğunuz bu madalyon 9. Cumhurbaşkanı Sayın Süleyman Demirel tarafından Lokmacı Niyazi Dumlu'ya evet takdim edilmiş. Bunun bize kısaca hikayesini anlatabilir misiniz? Tabii ki efendim. Onun hikayesini evet, de şöyle anlatayım anladım. efendim. Evet. Şimdi bu Amerikan başkanıyla muhabbetimizi rahmetli Üzeyir Gari Bey'le tanışıyorduk. işte bu resimli evet. baklavalarından işte bir dünyayı barışa çağırdığından dolayı bir meslek ödülü almıştım. Üzeyir Gari Bey getirmiş. O ödülü bana vermişti. Sonra Alarko gecesine dostluğumu davet etmiş 41. yıl dönüme. Orada dostluk ilerlemişti ve ben Amerika'ya dünyaya barış çağrımından dolayı niyetimi söylemiştim. Kendisine sohbet ederken dedi ki masasında da Sayın 9. Cumhurbaşkanının bir davetiyesi vardı. Niyazi benim yerime sen gider misin? Benim işlerim çok yoğun. Dedim 8. Cumhurbaşkanına gittim. Yine siz bilirsiniz dedim. Müsaidedim gidebilirim. Şeref duyarım dedim. O da davetiyeyi verdi bana ve akşam geldim dükkana. 9. Cumhurbaşkanı Kalem Müdürü Vakur Gökdeniz olmazsa da hatırlanır o zamanki 95 yılını anlatıyorum. Evet. O zaman kalem müdürü aradı. Ee, ben dedim Cumhurbaşkanı'na gidince boş gitmeyeceğim tabii ki Hüseyin Bey'e. O da dedi tabii dedi güzel bir baklava yapar götürürsün. Vakur Bey dedi bir hediyem varmış dedi. Yalnız Cumhurbaşkanım hediyeyi e, parası kabul etmiyor dedi. Dedim ki efendim potresini yapacağım baklavadan dedim. Çok büyük bir tepsi yapacağım. Ne kadar değeri dedim 80 bin lira efendim dedim. Sonra VIP'te e, adıma e, bilet ayrıldı. Ben baklavamı yaptım. Cumhurbaşkanlığı köşkü 95. yılı Cumhuriyet resepsiyonuna katıldım. Hatta erken gittiğim için hı hı. 7 saatte köşkte beni ağırladılar sağ olsun. Tabi gece geldi. Baklavayı Cumhurbaşkanına sundum. Cumhurbaşkanım çok beğendi ve bu altın madalyayı takınca ben sevinçten hemen resepsiyon salonuna indim. Müdür Bey'i gördüm. Sayın Müdürüm dedim. Cumhurbaşkanım hiç beklenmedim. Bir jest yaptı. Beni madalene ödüllendirdi. Beni çok mutlu etti dedim. Dedi Niyazi bekle dedi. E, yarın paranı da vereceğiz dedi. Yarınki resepsiyonu da kaldı dedi. Ben dedim Mimit Havazı bir dükkanım var. Bohçe yapıp satmam lazım. Ben hemen dönmem lazım. Geceliğin geri döndüm. Tabi bu onur bende kalırken benim o iki buçuğa bir buçuk bana dev tepsim. Ve para köşkte kaldı. <laughs> Şimdi diyecekler paranı mı istiyorsun? İşte sadece bu anıyı paylaşmak için Çay TV izleyenleriyle. Evet. Böyle anlattım. Madalya burada kaldı. Hepsi mahallen köşkte. Ne yazdım, ne sordum, ne gönderdiler. Öyle kaldı. Üstüne tabii ki Cumhurbaşkanı geçti. Hı -hı. Şimdi Lokmay'la Abdullah Gül Bey'e ulaşır mıyız? Ulaşamayız mı? Kısmet bir <laughs> üçüncü kez belki Lokma o yüce makam kapı kapısını açabilirim. Çünkü emeğin Güzelliğin açmayacağı kapı yoktur diyorum efendim. Evet buradan o zaman e, şimdiki Cumhurbaşkanımıza da, da o zaman bir çağrıda bulunalım mı? Valla <laughs> uluslararası bir evet. ortak nokta olursa evet. tabii ki şeref duyarım. Çok gurur duyarım. Yüce bir makamdır. O makamda ulaşmak her vatandaşa nasip olmaz. Zanaat geremez, nasip olmaz. Böyle bir güzellik dünyada yok yani. Hı hı. Hem Amerika'dan hem Türkiye'de bu gurur bana nasip oldu. Bir daha da nasip olurum bilemiyorum. Kısmet. Cenabı Peki niyaz usta. Yani şimdi hani ben elime bile alırken gayet böyle heyecan dolu aldım. Hı. Bunu almak nasıl bir duygu? Yani neler hissettiniz ilk aldığınız zaman? Şimdi. Yani eve götürdüğünüz ki... zaman nasıl bir duyguydu? Rahat uyuyabildiniz mi? Ben o zaman heyecanlıydı. Hala onun heyecanıyla. Yani altın madalya ile baklavacı dediği zaman. Ya da gazetelere evet. yazdığı zaman. Ya da böyle televizyonda halkla paylaşırken çok gurur duyuyorsun. Yani yaptığın emeğin karşılığını böyle bir onurda, yüce makamda bir de Cumhurbaşkanlığın forsunun nakşedilmesi. Evet. Böyle teneke falan öyle madalyon değil yani. Som altın. Hatta şeyi yok. Altıncıya götürdüm. Bu 24 ayda özel baskı dedi. Cumhurbaşkanımız basmış özel baskı olarak. Çok Anan evi böyle özel bir şeylerde verilen bir şeymiş dediler. Böyle bir şeyi baklamanı almak çok onur verici bir şey. Yani demek ki emeğin açamayacağı kapı, alamayacak ödül yok diye düşünüyorum. Ne mutlu ki böyle bir mesleğim var. Böyle evet. güzel duyguları yaşıyorum. Bu forsun bir de arka tarafında sevgili evet. seyirciler Süleyman Demirel'in de bir portresi var. Şuradan görebilir miyiz? Şöyle bir ekranlara göstermeye çalışalım. Evet. Süleyman Demirel'in portresi var. Son derece aslında gurur verici Tabii ben ki. sizin adınıza gerçekten çok mutlu oldum. Rahmetli Özal'dan da teşekkür aldım. Evet. Rahmetli Özal'la da ilişkimiz çok iyiydi. Vefatında mezarında ziyaret ettim. Tatlılarımla ziyaret ettim. Şimdi burada tabii ki 9. Cumhurbaşkanımıza Allah uzun ömür versin diyorum. Ben ölürsem onun haberi olmaz. Ama o ölürse ne olursun lokmayı bana yaptırın. Öyle bir vasiyet bırakın inşallah. <laughs> <Çok iyi. gülüyor> Şimdi herkes soruyor ya sen hangi sanatçı hangi şeyler? Vallahi diyorum ben Siyasilerin canlarına ulaşır mı? Sanatçıların dirilerine ulaşır mı? Hep ölülerine gitmek nasip olur. Öyle bir de ezberi yapayım. Ee, rahmetli Cem Karacay Barış Manço'yu çok severdim. Hep Hı. ulaşmak isterdim. Sonra 6. ölüm yıldönümde Kadıköy'de işte bir firma çağırdı beni. İşte Barış için lokma döker Şeref duyarım. Hem de para da verdiler sağ olsunlar. Ama mutlu oldular. Başka sanatçılar, valla dedim sanatçıların hep ölülerine gidiyorum. Ama siyasilerin dirilerine gidiyorum. Evet. Onun için öyle de bir e, espri yapmak istedim efendim. E, Hoş geldiniz. Bir sonra. de e, sizin ben ailenizden aslında biraz daha hı -hı. konuşmak istiyorum. Şimdi evlisiniz, eşiniz var. E, bir kız, bir erkek de şu çocuklarınız var. var. Bir de torunum var efendim. O, bir de torununuz var. Allah evet. bağışlasın. Sağ olun e, peki efendim. Peki aileniz bu e, aldığınız ödüllerle ilgili olarak e, ne diyor? Sizinle Ne eşim hiç memnun değil. Yaptığım <laughs> her işi <gülüyor> artistlik <gülüyor> ve şovmenlikle <laughs> şey yapıyor. Çünkü neden? Eşim ve çocuklarımla birlikte biz beraber çalışıyorduk. Sonra evet. eşim çalışmaktan işte Eklem Lomas'ta hillet bir hastalığa yakandı. Elleri falan rahatsız şu anda. Olsun. Şimdi bir de sağ olun. Bir de güzellikleri sen yapınca toplumda istiyorsun mesela ne bileyim bir esir yeme kurumu, bir darul bir yerlere ziyaret ederken bekliyorsun yukarıdaki insanlar da sana sahip çıksın. Yahut da bir güzellik yapıyorsun, bir şeyler dağıtmaya çalışıyorsun. İnsanlar senin başına üşüyorlar, senin tepsilerini canını almaya çalışıyorlar. Böyle olunca yaptığın e, hayrat da yok oluyor. Yaptığın güzellik de yok oluyor. Bu sefer aptal ve şovmen, artist gibi oluyorsun. Halbuki yaptığın şovmenlik aşağılık bir şey değil. Bugün mesela televizyonda bir sürü şovmenler var. İnsanları güldürüyor, güzellikleri paylaşıyor. Yani ama öyle bir sorunla karşılaşıyorum. Yani ailemi bu konularda tabii ki mutlu ederim. Haklılar çünkü 10 tane dükkan gitti bu yollara. Bu güzelliklere, bu güzelliklere imza atalım diye. Devlette de böyle şeylere maalesef destek çıkmıyor. Destek çıkmadığı gibi siyasilere gidiyorsun güzelliklerini paylaşınca bu sefer bedava ağacı diye herkes üşüşüyor sana. Yani sen nereden alıp vereceksin? Almadan vermek Allah'a mahsus. Yani sen evet. bir şeyleri verirken başka birilerinde sana sahip çıkmasını bekliyorsun. İşe gidiyorsun, bir şey götürüyorsun. Daha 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 eşim hep söyler yani onu götürdün daha büyüttün büyüttün kocaman dev baklavalar yaptın. Ne oldu? Sonunda Öyle bir ortama geldik. Metin Bey inanır mısın? Dükkanlar gitti. Selam verecek yani temizlikçi elemanı bile selam vermedi. Bir zamanlar köşklere çıkarken milletvekillerine bakan yani öyle cebinde 100 lira varsa 100 lira selam veriyorlar. 100 lira yoksa selam vermiyorlar. Halbuki ben hep aynı.